Halkını, Romen kardeşlerimizi misafir etmekten, Adıyaman'ın lezzetleriyle, gastronomisiyle onları buluşturmaktan, buradaki tarihi güzellikleri onlarla birlikte gezmekten büyük bir mutluluk duyacağız. Ve buradan sizin aracılığınızla Adıyaman'dan dünyada güneşin en güzel doğduğu, en güzel battığı memleketten, Adıyaman'dan kucak dolusu saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Ve bütün Roman halkını Adıyaman'a bekliyoruz. Onlar yeter ki buraya gelmeye karar versinler. Biz onları bağrımıza basacağız ve biz Anadolu misafirperverliğinin en güzelini göreceklerdir. Hepsini bekliyoruz. Onlarla buluşmaktan büyük bir mutluluk duyacağımızı ifade etmek istiyoruz. Öncelikle ziyaretiniz için teşekkür ediyoruz. Sizi burada ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. altı Şubat'ta büyük bir yıkım yaşamış bir kenti, özellikle deprem sonrası Romanya'nın da kardeş halkların dayanışması için de teşekkür ediyoruz.
Mulțumesc mult, uh, asta, onorați uh, pentru Adıyaman, după șapte februarie două mii douăzeci și trei și a ajutat și român. Asta e, mulțumesc, mulțumește domnul primar.
Bizi buluşturan Adıyaman'da da gerçekten basın anlamında çok büyük güzel işler yapan Zeynel Abidin Kıymaz Bey'e de teşekkür ediyoruz.
Și domnul ajută domnul Zeynel Abidin pentru Adıyaman ziaristul și mulțumește și întâlnire și tot și la noi.
Că reprezentanța împreună.
Da.
Adıyaman birçok kültüre ev sahipliği yapmış. Tarihi ve doğal güzellikleriyle gerçekten Türkiye'nin incisi bir kent.
Adıyaman este foarte e vechi un oraș și istorie și tot e foarte bun un oraș.
Dünyanın sekizinci harikası Nemrut'a ev sahipliği yapıyor.
Avem și de la Adıyaman, am explicat pentru